Biz şu anda yerli ve milli trendeyiz ve şu an itibariyle test sürüşü de başladı. Biz de trende hareket eden trenin içerisindeyiz. Hemen Ulaştırma Bakanı ve Sanayi Bakanı da şu anda dışarıda tren durduğunda trene binecekler ve kendileri de ilk teste başlayacaklar. Biz hemen şunu belirtelim. A Haber olarak ilk test sürüşüne de katılan haber kanalı olduk ve şu anda biz trenin içerisindeyiz. Yaklaşık birkaç dakika önce yerli ve milli trenin test sürüşü de başlamış oldu. Ağustos ayı itibariyle de işte içinde bulunduğumuz bu tren raylarda olacak. Türkiye'nin dört bir yanında raylarda olacak ve Türkiye'nin dört bir yanında dolanacak. Evet, şu an kameraman arkadaşım da size görüntülerle gösteriyor. Burak, bu tarafa doğru gidelim. Birazdan Bakan Bey bu taraftan trene binecek. Kendisine canlı yayına almaya çalışacağız. Dediğimiz gibi oldukça önemli bir proje. Çünkü Türkiye'nin ilk ve yerli milli treni. Yerli otomobilden sonra gözler yerli trendeydi ve o yerli treni de tamamlandı. Artık test sürüşüne geçilmeye başlandı. Şu anda da biz de trenin içerisindeyiz. Test sürüşüne de tanıklık ettik. Açalım kapıyı. Birazdan da, evet, birazdan Bakan Bey binecek. Bakan Bey'i ben canlı yayına almaya çalışacağım.
Basamaktan sonra açıyoruz.
Basamak açılıyor şu anda. Trenin kapısı açılacak. Burak, biraz genel gör istersen sen. Dışarıda, evet, şu anda kapı açıldı. Bakan Bey birazdan kendisi gelecek. Evet, diğer tarafta artık vatandaşların da yavaş yavaş trene bindiğini söyleyebiliriz. Evet, birazdan Ulaştırma Bakanımızı canlı yayına alacağız. Evet. Evet, tamam. Evet, biz de bakanlığın canlı yayındayız. Bakanlarımızla birlikte sürüş kabinine geçiyoruz. Müsaade eder misiniz? Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Evet, Burak gel benimle.
Buradan bir görüntü verelim bence.
Sayın Bakanım, canlı yayındayız. A Haber'de canlı yayındayız. Neler söylersiniz? Test sürüşü başladı.
Ya tabii ülkemiz için, Sakarya için büyük bir gurur vesilesi. Ülkemizde ilk elektrikli milli yerli trenimizi içindeyiz şu anda. İnşallah fabrika testleri de başarılı bir şekilde tamamlanıp Ağustos sonu itibariyle planlamalarımız raylara çıkıp test sürüşlerine başlamak ve yıl içerisinde inşallah Cumhurbaşkanımızın da birlikte yolcu taşımaya başlamak en büyük hedefimiz. Tabii gururluyuz. Kendi mühendisimiz, işçimiz, kendi el emeğimiz, göz nurumuz. Tabii gurur duyuyorsunuz. İnşallah emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Bugün bakanımız da bizimle beraber. İsterseniz o da gösterin.
Soracağız. Sayın Bakanım, yerli ve milli projelerde ciddi anlamda bir önemli çalışmalar yapılıyor. İşte onlardan bir tanesi ki şu anda 160 km hızda ama 2021 yılında 225 km hızda ulaşacak.
Ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan talimatı var. 56 adette yapılacak ve artık Türkiye'nin her yerinde bu trenleri göreceğiz.
Şu anda biliyorsunuz 1200 kilometre hızlı tren hattımız var. İnşallah büyük hedefimiz 2023'te bunu 5500 kilometreye çıkarmak. Oradaki bütün ihtiyacımız artık bizim yerli üretim teknolojilerimizi, yerli üretim trenlerimizle bu ihtiyacı karşılamak. O hedef doğrultusunda ilerliyoruz. Artık dünyaya da örnek olup artık bunları belli bir seviyeden sonra dünyaya da ihraç eden ülke olacağız. Artık bu teknolojilerde yöz belirleyen söz sahibi bir konuma geldik Türkiye. İnşallah daha güzel günlerde hep beraber olacağız inşallah.
Evet, teşekkür ederim. Evet bakanım, siz de alalım işte. Siz oturun, biz de bir görüntü alalım buradan. Evet, bakanlarımız şu anda sürüş kabininde görüyorsunuz. Ve bir müsaade ederseniz bu tarafa doğru. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi hem Ulaştırma Bakanımız hem de Sanayi Bakanımız sürüş kabininde, yerli ve milli trenin sürüş kabininde ve biz de A Haber olarak bu ana tanıklık ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu A Haber canlı yayınında yerli ve milli trenden ilk görüntüyü veriyoruz. Bir müsaade ederseniz, tabii tren oldukça kalabalık. Evet, şu anda Ulaştırma Bakanı sürüş kabinine oturdu. Test yapacak. Bakalım biz de bu ana da tanıklık edelim. Dediğimiz gibi yaklaşık 324 yolcu kapasiteli yerli trenimiz. Evet. Evet, şu anda A Haber olarak hem Ulaştırma Bakanımızı hem de Sanayi Bakanımız sürüş kabininde yerli ve milli trenimizin A Haber olarak biz de bu ana tanıklık ettik. Yavaş yavaş çıkalım. Yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş biz de çıkalım.
Yavaş yavaş devam edelim arkadaşlar.
Ve oldukça kalabalık. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yerli ve milli projelere önem verilmişti. İşte bu kapsamda da yerli ve milli trenimiz tamamlandı. Artık test sürüşüne başladı. Ağustos ayında da bu görmüş olduğunuz yerli ve milli tren Türkiye'nin dört bir yanında olacak. Evet, biz şu anda yerli ve milli trenin hemen dışına çıkıyoruz. Evet. Az önce içindeydik, şimdi de yerli ve milli trenin dışındayız. Görmüş olduğunuzda oldukça önemli bir projeydi ve Ulaştırma Bakanımız da A Haber canlı yayınında proje hakkında bilgi verdi diyelim. Sözü buradan şimdi size bırakalım.